Merhaba çocuklar. Bugün size ekmeğin oluşumunu anlattım. O zaman hep birlikte ekmek yapalım. Bir de aşağıya bir tarif koydum. Hazırsanız önce videomuzu izleyelim. Daha sonra ekmek yapıp öğretmenimize resim göndermeyi unutmayalım. Hoşça kalın.
Merhaba minik kuşlar. Bugün ekmeğin yolculuğunu öğreneceğiz. Hazırsak başlıyorum. Önce bir numarada gördüğünüz şekilde buğday tohumlarını toprağa ekeriz ve can suyu veririz. Can suyu verdikten sonra bir süre sonra 2 numarada gördüğünüz buğday başağı halini alır bizim buğday tohumlarımız. Buğday başakları olgunlaştıktan sonra 3 numarada gördüğünüz biçer döver makinesiyle olgunlaşmış buğday başaklarını toplayıp bir kamyona aktarırız buğday tanelerini. Ardından buğday tanelerini 4 numaradaki yel değirmenine götürürüz ve yel değirmeninde bazı makinelerle birlikte 5 numarada gördüğünüz çuval çuval un haline gelir. Ardından un olduktan sonra, yani inceldikten sonra 6 numaradaki hamur haline getiririz. Nasıl mı? İçine bazı malzemeler ekleyerek yumurta, yağ, süt, un, su, maya gibi malzemeler ekleyerek hamur haline getiririz. Bunu kim mi yapar? Fırıncı yapar. Yani fırındaki aşçı yapar. Evet, ardından hamur haline getirdikten sonra istediğimiz şekle verdikten sonra burada gördüğümüz 7 numaradaki gibi aynı fırıncı bunu fırına, yani ocağa verir ve ekmeğimizi pişmesi için artık ocağa koymuş oluruz. Ardından işte gördüğünüz gibi 8 numarada gördüğünüz gibi ekmeğimiz olur ve bizler de afiyetle yeriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun altına bir ekmek tarifi koymak istiyorum. Yapmak isteyen olursa ekmek resimlerinizi, bu esnadaki anlatışınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.